Taylan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle İzmir bölümünde bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Şimdi buraya gelmek isteyenler ve bu otelde konaklamak isteyenler için otelimizi bir anlatalım.
Ben teşekkür
İzmir'in neresindeyiz tam olarak?
İzmir'in Alaçatı mahallesinde Çamlık yolun hemen yanındayız.
Hı hı.
Alaçatı Hacı Memiş'e 400 metre mesafedeyiz.
Hı hı.
Misafirlerimiz buraya geliyorlar.
Hı hı.
7 odalı otelimize.
Hı hı.
Araçlarını çekiyorlar ve yürüyerek direkt merkeze iniyorlar.
Tam kalbindeyiz Alaçatı'nın.
Tam kalbindeyiz.
Taş bir yapı, bu bölgenin dokusuna uygun, güzel enerjisi olan bir yer. Kaç kısımdan oluşuyor otelimiz?
Otelimiz 7 odalı hizmet vermekte.
Hı hı.
2 tane aile odamız var. Bütün odalarımız farklı konsepte.
Hı hı.
Cumbalı, havuzlu, bahçeli ve standart odalarımız mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Totalde 18 kişiye hizmet vermekteyiz.
Bilmekteyiz. Tabii odaların dışında farklı kısımları da var otellerin. Şu anda biz kış bahçesindeyiz.
Kesinlikle. Evet.
Hı hı.
Kış bahçemiz mevcut. Havuzumuz mevcut.
Hı hı. Kafe kısmımız da var.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bereketli, bol kazançlı bir 2024 yazı dileyelim. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.